Herkese merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımızın adı HEARST OF İRON 4 The Great War Redux'ta tekrardan Osmanlı oynayacağım. Bu sefer Osmanlı'da 3 bölüm değil, bayağı bir bölüm ilerletmeyi düşünüyorum. İlerletebilirsem tabii. Şimdi ilerletmeden önce zamanı. Şunu Civilium'a, şu 3 atların tamamını sil. Gerek yok. Hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bunlar önemli şeyler benim için. Şimdi bu şekilde sınırlara dağıttık. Ekonomi yoldan da şuraya gideceğiz. Şimdi ilk fokusumuzu bitirdik. Şu an sağ tarafa gideceğim. Şu anda bir tane daha tüfek satın alasım var. Bu fabrika üretimimizi 1'e düşürecek ama olsun. Şuradan 150 politik güç gelecek. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya gideceğim. Daha önceki seride yaptığım gibi. Buradan sola döneceğim. Sol tarafa gideceğim. Buradan ise buraya gideceğim. Şimdiden 8K tüfek birikmiş. Şimdi ilk fokusumuzu bitirdik ve ilk alacağımız yardımcı bu olacak. Ahmet Tevfik Paşa. Şundan ise bunu alacağım. Borç ödemeye şu an gerek yok. Onun yerine şuradan borcumu ödeyeceğim ben. Bu fokustan borcumu ödemeye başladım. İki tane gemi var. Alacağız. İki gemi iki gemidir yani. Borç kısa sürede ödenir. O iki gemi yapılamaz. Kısa sürede.
Dur bir dakika. Daha önceki hatalarımdan ders çıkarmam lazım. Ve direkt donanmayı eğitime vermem lazım. Dur bir dakika, hepsini birleştirek. Gelsin de direkt yapayım. Tüfek satın alacağım bolca. Daha sonra top satın alacağım çünkü topa da ihtiyacım var. Balkan savaşlarında eksikliğini yaşamayalım. Şimdi buraya en iyi savunma generalimizi vereceğiz. Buraya Cevdet Paşa'yı verelim. Buraya da Ahmet Cemal Paşa'yı verelim. Şimdi fazla uzattım fokus ama olsun. Videonun serisini kısaltmış olurum. Şimdi Ankara'ya ve Denizli'ye iki tane fabrika diktik. Şimdi ise Musul Konya'yı dikeceğiz. Şu anda borç ödediğimden dolayı fabrika inşaatım sınırlı. Ama üretimimiz dengelenmiş. Borç al. Ya ödenir ya bir şekilde. Bizim silahlanmamız lazım. İki fabrika çalışıyor şu anda. Şimdi tekrardan bir daha bakalım. 348K askerimiz var. İngilizlere impro atmamız lazım. Top satın almam lazım. 300 gün sonra 12 Mart 1912 yılında daha erken olacak ama dur bir dakika. Ve değil de bizden kaynak olan Avusturya Macaristan alıyor. İyi. Alsın Avusturya Macaristan kaynak. Gitti geldi. Top da satın alıyoruz.
Şimdi şuradan 31 Mart olaylarına gidelim. %15 daha kıstı. Fakat borç ödediğimizden dolayı bakın hani 30K tüfek birikmiş. Geri kalanı ise top satın alma. Bitti fokus. Fokusun süresi de bitti. Şimdi devamı olarak buradan sol taraftaki ordu modernizasyonlarına gitmem lazım. Borç ödemek. Borç yiğidin kamçısıdır. 4 fabrikayla çalışıyor. 31 Aralık 1911'de bitecek diyor ama daha erken biter. Top satın al. 3'e düştü. Ahmet Celal Paşa. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bu adam gitmiyor. Ahmet İzzet Paşa. Bunu Yunanistan ve Montenegro'ya koyarım. Ahmet Celal Paşa'yı da Maraşal olarak yine Sırp Bulgar cephesine koyarım. Keyfime bakarım. Dur bir dakika. Şunu da al. %15 daha gitsin. Harika. Bir fabrika daha kullanabiliyoruz. Bir de 5 iyice daha az gitse de olur. Stabilite yani. Biraz daha antrenman görsün bak. Sonuç olarak petrolümüz var. Şimdi Osmanlı serisinde şu anda başka yollara gitmemi istiyorsanız yorumlar kısmında yazarsınız. Bu seride Mustafa Kemal Paşa yoluna gideceğim. Buradan Mustafa Kemal Paşa geliyor. Demokratik, proto demokrasi veya komünist yol ilerlemeyi istiyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız güzel olur. Ona göre serileri devam ettiririm.
Top satın al. 200 adet top satın alıyoruz. 600 adet top birikmiş. Şu anda İtalya bize savaş açacak. Kaç gün kaldı? 11 Kasım günü bitecek işte. Daha hızlı biter demiştim. İtalya da birazdan bize borçlarımızı ödeyecek. Şu şekilde uygun gördüm. Şunu da bitirelim. İtalyanlar bize savaşını açtı. Savaşı açtığına pişman olacak. Onları gönüllü olarak Suriye şeye gönderdik. Ve bakalım. Bunu alak. 10 milyar lira dış borcumuz var. Ordu debuff'ımız ne durumda? Çok iyi. Şu anlık iyi gidiyor. Şunu alsak lojistik bakımından %100 rahatlayacağız ama yine de iyi kasıyor ha, %53. Ne kadar kayıp var? 8'e 435. Bu debuff'la çok iyi şu anda. Debuff'sız olduğunu düşünsene, İtalyan birliklerini bir anda çıkar çıkamaz imha ettiğimizi.
Şu anda Casir isyanı başlayacak. 1200 tane topumuz var. Maşallah maşallah. Şu anlık iyi. Savaşın uzaması benim için hiç iyi olmaz. Ekipman kaybetmeye devam edemem. İlk Casir'in isyan savaş bitecek. Hı. Hayır, hayatta vermem. Bu Arnavut şeye neydi? Arnavutluk muydu? Evet. Şuradan bir tane daha sivri alak. Şuradan da 295 bin liralık borç öde. Onun olmaz. Şeyin altında düşmeyek. Bakın 341 gün daha erken biter. Şu anda bir fabrika daha gelecek. O değil, ilk Casir isyanı bitecek. İyi izleyin. Maşallah maşallah. Ama yine de iyi İtalyan kesti ha. Bir birim daha çıkartıyor, öldürüyor. Çıkartıyor, öldürüyor. Ha ne oldu? İlk demiştim, ilk bu isyan bitecek diye. Al. Buradan buraya. Savaş biteydi ya. Bir tek cephe kaldı. Daha asker basacağım. Ama bitti. Organizasyon kalmadı.
Bakayım. Aha, bitti. Birlikleri düzene çekmem lazım. Bunun için bunu alacağım. 20 bit yapacağım. Kılıç vereceğim. Daha sonradan şu şekilde bir top koyacağım. 40 bit oldu. Bakayım. Şu anlık borç almayacağım. Alırsam sıkıntı. Onu geçtim, politik gücüm de yok. Zaten alamayacağım. Şimdi basak bam açık oluşacak mı? 1K. Şu anlık bitirdim fokusu. 3 askeri fabrika gelecek. Şu şekilde. O zamana kadar support ekipman açığımı da bitiririm. İlaç şirketini vererek. 3 askeri fabrika geldi. Tungsten açığımız var ama o almayacağım. Bir fabrikaya da şey alınmaz yani. 50 gün kaldı. Şu borcu da 4.425 bin liranın altına düşürmek lazım. Bunun için yine politik güç lazım.
2 Temmuz 1912 yılında bitecek. Silah üretiminden boş verecek. Apolitik geldi. 6.195 bin liradan düşecek. Fabrikamız gitti ya. Şimdi çok daha iyi durumdayız. A darbemizi de gerçekleştirdiler. Savaştan önce de bunlar hazır olur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz umarım beğenmeyi de unutmamışsınızdır. Çünkü çok güzel bir şekilde Balkan Savaşı'na hazırlandık. Her bir şeyi düşündüm. Asker bile fazlalığım var şu anda. Balkan Savaşı başlamasaydı acaba ne olurdu? Osmanlı'nın durumu ne olurdu acaba? Şuradan şunu alacağım. İsmet Paşa'mızı. Ayın kaçında iniyor? Çok. Eylül dediği zaman inecek. Şimdi buraya bir R level. Şu şekilde atak. Savaş sırasında inşa edilsin. Aslında 35 gün şuraya gitmeseydim daha hızlı giderdim de. Buraya fokus bitmiş olurdu. 125 gün kaldı. Buradan yeni tüfeği üretimine başlayalım. Daha da hızlı inşa edilirse.
80 gün diyor. Süleyman lazım bize. Şimdi Balkan Savaşı başladığı zaman videoyu bitireceğim. Mustafa Fevzi Paşa. Kurtuluş Savaşı'ndaki çok güzel mareşallerimizden birisidir. Hatta Cumhuriyet'in ilk mareşallerinden biridir. Fena durumda sayılmayız. 2 milyar liraya düştü borcumuz. Buradan da ordu debufflarımı azaltacağım. İster ki ekonomiden gidek. Şunları alak. Fakat olmuyor. Ana başladı. Şimdi bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmiş, kanala abone olmuş ve yorum yazmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.